Herkese selamlar, merhabalar. Tahir Elkoca ben, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Şu anda hem çok hızlı bir duyuru videosu hem de bazı uyarılar yapacağım bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz, yani muhtemelen haberiniz vardır. Bugün saat 19'da Binance borsası Pepe ve Floki'yi listeleyecek. Bu haberin etkisiyle ikisinde de çok ciddi yükselişler gördük ve benim çok yakın çevremden, birçok arkadaşımdan da Pepe ve Floki alalım mı gibi sorularla karşılaştım. Çünkü Binance bu sektörün en önde gelen borsalarından birisi ve onun yapacağı bir hamle her yere haber salıyor ve bundan dolayı da çok fazla insan şu anda merak ediyor. Pepe için geç kaldım mı? Binance'te listelendiği zaman Pepe mi alayım, Floki mi alayım? Bu videoda hızlıca bunlara cevap vereceğim. Haydi videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Pepe şu anda 0.5032 civarlarında. Yani bu fiyatlarda açıkçası oldukça yüksek. Ama şimdi grafiğini birazdan göstereceğim. Öncesinde şu minik duyarıyı ve şu minik şovu yapmak istiyorum. Biz Pepe'yi zaten 20 Nisan'da paylaşmıştık Telegram grubumuzda. Eğer siz de bu tarz fırsatları daha hiç kimse duymamışken ve daha çok ufak fiyatlardayken yakalamak istiyorsanız mutlaka grubumuza bekleriz arkadaşlar. Biz Pepe'yi paylaştığımızda fiyat 0. Şöyle göstereyim, 0.60325'ti. Hemen şöyle göstereyim ve şu anda fiyat 0.50360 civarlarında. Yani şöyle bakarsak eğer yaklaşık %1000'lik 10 katlık bir kar etmiş olduk. Grupta bizim paylaşımımızla Pepe'ye giren arkadaşlarımız da bu kadar ciddi kazançlara ulaştı. Siz de katılmak isterseniz gerekli bütün şartlar açıklama kısmında mevcut. Oradan siz de ulaşabilirsiniz. Şimdi Pepe'nin şu anki fiyatı tabii ki giriş için yüksek ama Binance listeledikten sonra da doğal olarak hacim artıyor, piyasa değeri artıyor ve fiyat da olumlu hareket edecektir. Ama şu anda Pepe gerçekten inanılmaz ciddi bir hype'ın etkisiyle çok şişmiş durumda ve bu şişkinliğin elbette ki bir düzeltmesi olacak. Bu düzeltme nerede olacak? Tabii ki bunu bilmek için kahin olmak gerekiyor ama yani elbet olacak. Olacağını biliyoruz, sadece nerede olacağını bilmiyoruz. Yani bu hareket şöyle hemen hızlıca çok basit saçma bir çizimle göstereyim. Bu hareket yani şöyle de olabilir ama biraz daha yükselip şöyle yükselip şöyle de olabilir. Sadece nerede olacağını bilmiyoruz ama bu düzeltmeye yakalanmak istemiyorsanız öncelikle kesinlikle kademeli alış satış yapmaya özen gösterin ve bu şekilde riski, volatilitesi yüksek enstrümanlarda alım satım yaparken çok temkinli olun arkadaşlar. Çünkü ya emin olun Pepe'de şu anda parayı kazanan kazandı zaten. Bundan sonra kazananlar olmayacak mı? Tabii ki olacak ama kazanç oranı çok daha düşük olacak. Yani eğer biz %1000 kazandıysak şu andan sonra girenler en fazla %100, %200 kazanacak. Uzun vadeyi söylemiyorum. Uzun vadede belki %10.000'de kazanılabilir. Ama şu anda ya Binance'te listelendi hemen gireyim alayım kafasıyla %20, %30 kazanırsınız belki ama %50'lik bir risk almayı asla önermiyorum. Çünkü genel olarak işlem alırken bizim mantığımız her zaman şu oluyor arkadaşlar. Eğer ben şuradan bir alım yapıyorsam ve benim kar hedefim eğer atıyorum işte %20 ise Benim zarar ihtimalim de %10 olmalı. Yani benim risk ödül oranım bakın şurada gözüküyor. Benim risk ödül oranım en az 2 olmalı. Bir riske atıp 2 kazanmam lazım ki ben sürekli bir şekilde işlem yaptığım zaman kazancım sürdürülebilir olsun. Öbür türlü ben burada eğer 5 kaybetme riskini alıp 2 kazanıyorsam belki şansım yaver gider, burada 2'yi kazanırım, 5'i kaybetmem ama uzun vadede sürdürülebilir bir kazanç sağlayamam. Uzun vadede her zaman zararda olurum. O yüzden Pepe'de benim uyarım bu şekilde. Peki bize bunları anlatma, senin Pepe'den beklentin ne derseniz eğer, ben Pepe'den açıkçası Pepe ve diğer meme tokenlardan ciddi yükselişler bekliyorum ama şu anda artık Pepe'yi biraz rahat bırakmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Pepe buradan %50 yapacaksa eğer farklı meme tokenlar daha fazla yükselişler yapacak. Çünkü Pepe bunu yaptıktan sonra diğer Pepe'yi takip edecek bir sürü yeni meme token var ve biz de bunları arıyoruz. Bununla alakalı da hem benim kanalımda hem CoinTerry'de bugün farklı videolar da gelecek. Pepe'yi takip edecek, Pepe gibi olacak farklı meme tokenları da o videolarda arıyor olacağız. Onları izlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar diğer taraftan şu anda bu video ödüllü bir video. MXC linkimiz var açıklama kısmında. O linkten kayıt olup herhangi bir işlem yapan arkadaşlarımızdan 3 kişiye Pepe ödülümüz olacak. Bunu tamamen böyle bugünkü haberin, bugünkü yükselişlerin şerefine böyle güzel bir ödül vermek istedik. Sadece yapmanız gereken açıklamadaki linkten MXC'ye kayıt olup bir tane işlem açmak. Bu işlemi açtıktan sonra biz zaten kendi sistemlerimizde sizin UID'nizi görüyor olacağız. Siz de açıklama kısmına katıldığınıza dair bir yorum bırakırsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Bu şekilde hem biz kendimiz kazandığımız için mutlu oluyoruz hem de sizlere kazandırdığımız için çok mutlu oluyoruz ve bu güzel haberleri de sizlerle böyle kutlamak istedik. Diğer taraftan Floki'ye geçeceğim. Twitter'dan da zaten bütün güncellemeleri yapıyor olduğum için bence bunları video çekmemi beklemeden takip etmek istiyorsanız hem Telegram'dan hem Twitter'dan takip edin. Ve şimdi Floki'yi konuşalım. Floki'nin fiyatı şu anda 0.4053 dolar seviyelerinde ve sıralaması şu anda 88 arkadaşlar. 515 milyon dolar civarlarında bir market cap'i var ve açıkçası Floki benim uzun vade için tutulabilecek olarak gördüğüm meme coin'lerden, meme token'lardan bir tanesi. Hemen grafiğine de şöyle hızlıca bir göz atalım. Açıkçası çok da grafiklik bir şeyler yok şu anda. Sonuçta bir meme token furyası başladı ve bu furyanın da güzel bir şekilde devam edeceğini düşünüyoruz. Floki eğer olur da, yani zaten şurada bakın düzeltmesini vermiş ama olur da tekrardan bir 0.4045'lere kadar düşerse bence burası alım için çok güzel bir seviye. Yani şöyle gösterelim. Floki için burası alım için çok uygun duruyor ve burada ufak %2'lik %3'lük bir stop loss emir girerek burada artık kar nereye kadar kar edersek, mesela şuraya geldi, hemen kademeli bir satış, yani 100 dolarlık aldın ve buraya kadar geldi, 100 doların işte 150 dolar oldu. Hemen bir 50 dolarlık kısmını kırparsın, ana paranı bir tık güvene almış olursun, kalan miktarı biraz daha bırakırsın, artık nereye giderse gitsin der, biraz daha o şekilde izlemeye devam edersin. Floki'de ben şu an bu şekilde bir yol izlemeyi planlıyorum açıkçası.
Diğer taraftan Floki'nin zaten uzun vadede benim Floki'den beklentilerim yüksek. Bence güzel bir meme token. O yüzden Floki de bence Pepe gibi şu anda çok konuşulmayı hak ediyor. Eğer Pepe mi Floki mi alayım derseniz, uzun vadede kafam biraz daha rahat olsun, zarar edersem de önemli değil diyorsanız Floki alınabilir. Ama ben biraz daha böyle kumarvari bir işlem yapmak istiyorum. Biraz böyle anlık volatil işlemler de olsa ben böyle zarar etmeyi göze alıyorum ama daha çok kazanayım diyorsanız da Pepe'yi de tercih edebilirsiniz. Ama tekrar şu ciddi uyarıyı yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu piyasanın şakası yok. Gerçekten ya tersi çok pistir bu piyasanın. Bunu para kaybederek acı tecrübelerle öğrenmenizi asla istemem. Lütfen çok dikkat edin. Çünkü siz eğer piyasayla çok ilgilenmiyorsanız, ilgilenmemenize rağmen eğer bu tarz durumlar kulağınıza geliyorsa emin olun siz bunu duyana kadar milyonlarca insan çoktan duymuştur ve onlar böyle tencerenin dibini sıyırmıştır. Artık o böyle en diptekiler size gelmiştir ve orada da çok dikkatli olmanız lazım. Çünkü gerçekten bütün mal üstünüze boşaltılabilir. Lütfen ama lütfen çok dikkatli olun. Bu tarz videolar için kanalı takip edin arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve buna benzer farklı videolar da gelmeye devam edecek. Öyleyse bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.